Bu soruda helyumun kaynama noktasındaki sıcaklık değeri işte atmosferik basınçta olduğu ve H F G değeri verilmiş. Bir e, vakum pompalaması yapılıyormuş bu helyumun sıvı, helyum sıvısının üzerinden ve basıncın ve sıcaklığın düşebileceği söylenmiş. Zaten düşer. Şimdi demiş ki ondan sonra estimate necessary. Şimdi bir Kelvin'de ve sıfır nokta beş Kelvin'deki e, e, durumları tahmin et. Basınç durumunu tahmin et demiş. Şimdi iki tane olay vardı. Neydi? Clapeyron Rule ve Clapeyron-Clasius. Şimdi ben burada hangisini kullanacağım? Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Şimdi bu neydi? Basınç değişimi. Yani P iki eksi P bir. P ikiyi arıyorum zaten. P bir de verilmiş. D T dediğimiz şey sıcaklık değişimi. Onlar da verilmiş. H F G de verilmiş. T zaten bu değer. V F G bu ne? Verilmemiş. O zaman ben bunu kullanamam. Bakın burada Clapeyron kullan dememiş ya da Clapeyron-Clasius kullan dememiş. Bunu her zaman söylemez size. O yüzden ben buradan bunu kullanamayacağımı anlıyorum. Peki buraya bakalım. P iki isteniyor. P bir biliniyor. H F G biliniyor. R tablodan çekeceğiz. T iki bakın hepsi biliniyor. Demek ki Clapeyron-Clasius denklemini kullanacağım. Şimdi ilk olarak bir Kelvin için deneyelim. Şimdi burada her şeyi biliyorum. R hariç. R'ı tablodan çekmem lazım. Öyle değil mi? Akışkanım ne? Helyum. Gittim açtım. Helyumun gaz sabitine bakıyorum. Ne bu? iki nokta sıfır yedi yüz yetmiş bir. Götürüp bu R'ı buraya yazmanız gerekiyor değil mi? Hayır, gerekmiyor. Eğer bunu yaparsanız patlarsınız. Öyle söyleyeyim. Niye? Termodinamik derslerini anlatırken, hatta arada akışkanlar da birkaç video çekmiştim soru çözümü için. İlk dersimden bugün yaptığım bu derse kadar hep birimlerin öneminden bahsettim. Birim Allah birim. Şimdi biz burada ne buluyoruz? Bu P ikiyi arıyoruz ya. Biz burada bir kilopascal cinsinden basınç buluyoruz. Peki size verilen H F G'ye dikkat edin. Entalpinin birimi kilojül bölü kilomol. Bakın normalde kilojül bölü kilogramdır. Kilogramdı. Ama kilojül bölü kilomol verilmiş. Yani kilomol başına. He. Şimdi ben buraya kilomol yazarsam kilojül bölü kilomol. E ne olacak? R'ı da eğer gidip kilojül bölü kilogram Kelvin yazarsam kilojuller gidecek, kilogramlar gidecek, kel ama kalıyor yani kilomol kalıyor. Sonucum kilopascal olmuyor.
O zaman burada şunu yapıyoruz. Eğer biriminiz kilojül bölü kilomol cinsinden verildiyse akışkan fark etmeksizin argon, bütan, karbondioksit, karbon monoksit fark etmez. Universal Gas Constant dediğimiz, yani evrensel gaz sabitini kullanıyoruz. Birimine dikkat edin. Kilojül bölü kilomol Kelvin. Bakın. Kilojül bölü kilomol bölü kilojül bölü kilomol Kelvin. Kilojuller gitti, kilomoller gitti, Kelvin kaldı. bir bölü Kelvin. Buradan da Kelvin gelecek. Bunlar da gidecek. Basıncınız kilopascal olacak. Umarım burayı anlamışsınızdır. Bakın bu bilgiyi e, ben bana anlatan olmadı yani bu bilgiyi. Yani ben bunu kendi çalışmalarımla, kendi soru çözümlerimle oradan buradan bir şekilde elde ettim. Hatta bana termodinamik iki dersini anlatan direkt olmadı. Yani hiçbir dış çevre katkısı olmadı bana. Tamamen kendi çalışmamla. Bana bu ana bilim dalını sevdiren, buradan kendisine de selam olsun. Ee, Emrah Özahi, Profesör Doktor Emrah Özahi bana zamanında şöyle bir cümle kurmuştu. Üniversitede profesör gelir, arkasını döner, tahtaya bir şeyler yazar, çıkar gider. Ama yine sen kendinle baş başa kalırsın. Kendin halletmek durumundasın demişti. Evet, profesörlerimizden, hocalarımızdan bu istenir. Beklenir de. Ama her zaman talebiniz e, karşılık bulmayabilir. E, sınav kağıdına gidip hoca bana anlatmadı da yazamadığınıza göre buradan çıkarmanız gereken ders şu. Aslında bir hayat dersidir bu. Yani her zaman her şey önünüze tamamen ya da kısmen sunulmaz. Kendiniz çabalayarak öğrenmek durumundasınız. Şimdi soruya devam edersek P ikiyi arıyorum. P bir ne? yüz bir nokta üç kilopascal. H F G ne? seksen üç nokta üç kilojül bölü kilomol. R ne? sekiz virgül üç bin yüz kırk beş kilojül bölü kilomol Kelvin. T iki dediğim değer ne? Bu. bir kilo. bir Kelvin, özür diliyorum. bir Kelvin. T bir ne? dört nokta yirmi iki. Artık bu değerleri götürüp yerine koyuyorum. Ve buradan basıncınızı sıfır nokta sıfır kırk sekiz kilopascal bulabiliyorsunuz. Peki. Bir de bize ne demişti? sıfır nokta beş Kelvin için tahmin et demişti. Şimdi gidelim sıfır nokta beş Kelvin için. Yani soruyu çok uzatmaya gerek yok. Burada gördüğünüz bütün her şey aynı. Sadece T iki gördüğüm yerler var ya, oralara sıfır nokta beş Kelvin yazıyor. Bakın soruda Kelvin cinsinden verilmiş. Dikkat edin. Ya bu santigrat cinsinden de verilebilirdi. Siz burada şunu anlayacaksınız. Ee, çevrim, birim, bunlar çok önemli. Yani sürekli her işlem sonunda kendinizi bir sorgulamanız gerekiyor.
Burada da gördüğünüz bu bütün değerleri aynen yerine yazıyorum. Sadece Kelvin'i değiştiriyorum. Kelvin değiştirdiğinizde de sıfır nokta beş Kelvin için tahmin ettiğimiz, bulduğumuz basınç değeri iki nokta on altı çarpı on üzeri eksi altı kilopascal. Şimdi bir de şuraya geleceğim. Şimdi burada ne demiş? Sorunun şurasında bakın şurayı var ya, şu kısmı, bakın altını çizdiğim şu kısım var ya, şurayı bu soruda vermeyebilirdi. Vermese de olurdu ama bu sizin yani biraz gözü açık bir öğrenci için şunu demesi lazım kendine. Bakın demiş ki biz sıvı helyumun üzerinden vakum pompalıyoruz ve basınç düşebilir, sıcaklık da düşebilir. Kaynama noktası için konuşuyor. Yani ne demek bu? Sizin sıcaklığınız düşerse basıncınız da düşer. Zaten ideal gazda bunlar orantılı birbiriyle. Ama her zaman lineer orantılı olmak zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Yani sizin şimdi burada sizden istediklerine bir Kelvin ve sıfır nokta beş Kelvin, öyle değil mi? Sıcaklığınız dört nokta yirmi ikiden düşük. Demek ki basıncınız da yüz bir nokta üç kilopaskaldan düşük bir şey gelecek. Bakıyorum. Hayli düşük zaten ikisi. Yani buradan şu sağlamayı da yapabilmelisiniz. Yani soruyu çözmek, bakın çözersiniz. Formülü koy yerine bitir. Bunlar olur. Yani bunlar yapılır. Ama önemli olan şuradaki şu mantığı anlayabilmek. Bakın o altın çizdiğim yeri şurayı vermeyebilirdi. Ama bu bana belki de bir sağlama yapılmam için, belki de soruyu uzatıp kafamı karıştırmam için verilmiş bir şey. Ama gördüğünüz gibi mantığıyla nasıl olduğunu anlarsanız işin, bakın şurada şu hangi formülü kullanacağınız bile aslında işin mantığında gizli. Dikkat ederseniz. Ve sorunun şu R kısmı zaten en kritik. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.